Sizlerle birlikte babamın işlerinde ve böyle şeyler var. Gördüğünüz gibi. Gurme restoran. Numarasını bilmiyorum ama babam getirdi. Buraya böyle şeyler var.
Duymuyorlar. Bu tarafa gel.
Böyle. Yani arkadaşlar ben bir şey diyeceğim. Şimdi gelin bir dakika. Şu sürpriz kutu şu, ay bu değil ya.
Onu <laughs> kaldır yerden.
Onar lira almak zorundasın. Parasını alayım.
Ya kırmadı ki.
Hayır, 50 lira.
Al.
50 lira.
Al.
Kırıldı ama.
Al.
Ama 50 lira istiyorum. Öyle olmuyor.
Siz de düzgün koysaydınız.
Hepsi aynı onların, fark etmiyor. Almana gerek yok hepsini. Hepsi aynı.
Yani birazdan bunu açacağız. Arkadaşlar.
Şunlar ne? Efe, onlar ne?
Şunlar.
Kese kese veririz.
Şunlar.
Onlar Noel Baba.
Ve keçi değil.
Noel Baba nasıl güler, bir taklidini yapsana.
Ha ha ha. Arkadaşlar şimdi
Böyle gel.
Kanalıma hoş geldin.
Bak burada bir tane kurşun asker var, gördün mü kurşun askeri? Dur düşürme, düşürme. Hayır öyle değil.
Asker. Asker saldır.
Gel böyle gel.
Ana! Taş asker saldır ya. Ben oğlum bak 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 buradayım. Sen şunları falan göster.
Onlar ne? Oo, güzelmiş ya. Bak kocaman Noel Baba var orada bir tane. Aa bak kupalara bak. Ne güzel kupalar var burada. Kupa bardaklara bak. İçleri de şey çikolata dolu, şeker dolu. Ama hayır. Alınmaz onlar. Onlar alınmaz onlar. Onları bırak. Gel buraya. Buraya gel.